Herkese selam, ben Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün verus madenciliği için uygun olan telefonlar neler? Kabaca onlardan bahsedeceğim size. Ve elimde şu anda masada 3 tane telefon var. Şöyle göstereyim. Bu 3 telefon sağlam çalışıyor ama verus Miner madenciliği yapamıyor bu telefonlarda. Onların sebebini zaten az sonra size anlatacağım. Ondan önemlisi yani evet, olumlu yorumlar da geliyor, olumsuzlar da geliyor. Hiç problem değil. Tabii ki daha önce söylediğim gibi çok küçük kazançlarla yüksek kazançlar elde etmek gibi bir prensibimiz yok. Daha doğrusu öyle bir imkanımız da yok. Ve ben bu işi sevdiğim için yapıyorum. Yani çok fazla bir getirisi olmadığını biliyorum telefonlarında ya da diğer şeylerinde, Ethereum madenciliğinden sonra. Ama bu işi sevdiğim için yapıyorum ve sevdiğim için de size aktarıyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yaparsınız yapmazsınız bilmiyorum ama yani siz de yorumlarda söylüyorsunuz çok ciddi getirisi yok diye, doğru söylüyorsunuz. Aman aman bir getirisi yok. Ama ben bu işi sevdiğim için yapıyorum. Hemen bu kısaca bilgilendirmeden sonra şimdi bu elimdeki telefonlarda madencilik yapamıyorum. Siz de eğer telefon alırken ya da alacaksanız ya da elinizdeki telefonları yapıp yapmadığını nasıl öğreneceksiniz, göreceksiniz, onu bu videoda size hemen anlatacağım. Şimdi şurada bir telefonum var. Bunu ben bilgisayara bağladım. Normal sanki ben bunu elle tuşluyormuş gibi göreceksiniz. Ama tabii ki ekranı bilgisayara yansıttım. Telefonun ekranını ki oradan kayıt alayım. Siz daha şeffaf ve daha pürüzsüz izleyesiniz diye. Hemen ben size ekran alayım ve bu telefonla neden madencilik yapamıyoruz ona bakacağız. Daha sonra diğer iki telefona da bakacağız. Hepsinin markaları farklı, modelleri farklı, işlemcileri falan farklı ama gene de madencilik yapılamıyor. Hemen onu size göstermek için ekran alıyorum. Evet, bakalım telefon modelimize, markasına, modeline hemen bakmak istiyorum. Evet, şu an Galaxy J5 modelde, Samsung'un Galaxy J5 modelinde bir telefonumuz var. Bu telefonla ben madencilik yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Hemen onu göstereyim ben size. Şimdi hatta bir Verus Miner yükleyelim. Bakalım yükleniyor mu? Yüklendi. Açalım. Evet, diyor ki bu telefon da madencilik yapmaya uygun değildir diyor. Hatta yorumlarda, sorularda söylemiştiniz böyle bir uyarı alıyorum diye. Ne yapmam lazım diye. Bakalım bu telefonun Verus Miner programı kurulduğu halde böyle bir uyarı almasının sebebi neymiş? Şimdi öncelikle telefonumuzun Yani işlemcisine, işletim sistemine bakmamız lazım. Onun için de AIDA 64'ü yüklüyorsunuz telefonunuza. Yani şu an sanki benim elimdeymiş gibi siz farz edin. Sadece ekranı yansıtmak için bilgisayarı taktım ki siz rahat bir şekilde görebilirsiniz diye. Evet, sistem gördüğünüz sistem, işlemci, ekran kartı, ağ, batarya gibi özellikleri var. Burada Samsung SM J500F modeliymiş. J5 modeli yani. Başka ne diyor? Neyse, daha sonra geri gelelim. İşlemcimize bakalım. Şimdi işlemcimiz ilk önce destekliyor mu? Evet, görüyorsunuz Snapdragon 410 modeli bir işlemcimiz var. Bu ARM Cortex A53 herhalde chipseti, çekirdek mimarisi bu şekildeymiş. Ve 4 çekirdekli bir işlemci var. 8 çekirdek değil. Burada da görüyorsunuz. Normalde 4 çekirdek işlemciyle de yapılabiliyor. Ama şöyle bir problem var. Bu normalde 64 bit işlemci olmasına rağmen 32 modda çalışıyor. Yani bunu üretici, Samsung üretici 64 bit işlemci koymuş. Öyle bir CPU koymuş ama demiş ki yok kardeşim bu 32 bitte çalışsın. 32 bitte çalışsın dediği için biz Verus Miner programını Userland ya da Termux'u çalıştıramıyoruz bunda. Onu söylemek istiyorum. Sırf bu 32 modda çalıştığı için. Normalde işlemcimiz 64 bit. Yani sizin öncelikle 64 bit işlemci almanız gerekiyor. İşlemci telefon almanız gerekiyor. RAM'in falan modeli, yani RAM falan önemli değil. GPU da önemli değil. Bizim için iki tane önemli şey var. Kriter var. Bir tanesi işlemci 64 bit olması. İkincisi de işletim sisteminin 64 bit olması. Hani normalde Windows kuruyoruz biliyorsunuz. Windows'ta 64 bit, 32 bit var. X86, X64 gibisinde. Aynı muhabbet bunda da var. Android 64 bit olması lazım. Bizim zaten işlemcimiz 64 bit ama 32 bitte çalışıyor, modda çalışıyormuş. Hemen Android'imize bakalım. Marshmallow varmış. Android versiyonu 6'ymış. Şimdi burada 32 falan görüyorsak zaten görmemize gerek yok. Orada gördük zaten. Yani burada da bir yerde yazıyor mu bilmiyorum. Çok detaylı bakmadım. Orada yazıyorsa zaten çalıştıramıyorsunuz. Evet, buradaki normalde burada da başka bir şey olsa burada gösterecektim ama burada herhangi bir sıkıntı yok. Evet, Android 6 var ama bunda da yani işlemci ve işletim sistemi de aynı şekilde. Bunda şu anda bu telefonda ben ROM atmam lazım. 64 bit işletim sisteminde bir tane Android ROM atmam lazım. 6 olur, Android 6 olur, Android 7 olur, Android 8 olur. Herhangi bir şey fark etmez. Herhangi bir 64 bit işletim sisteminin olması lazım. Ondan dolayı bu telefon şu anda Verus Mining'i çalıştıramıyor. Şurada gördüğünüz olaydan dolayı. Hemen bunu çıkartacağım ve şurada Huawei'nin bir telefonu var.
P8 olması lazım. Hemen ona bakalım. O neden çalıştıramıyormuş? Hep muhtemelen aynı şeyden dolayı. Ben bakmamıştım. Hemen size göstereceğim. Evet, burada da ID64'ü hemen kuruyorum. Bakalım aynı şekilde işlemci 64 bit ama 32 bit mimaride mi çalışıyor? Yani ona göre mi telefon geliştiricileri yani satıcılar öyle mi ayarlamış? Hemen bakalım. Evet, P8 Lite'mış bu. Cihaz modeli Huawei P8 Lite'mış. Burada da zaten yazıyor. Gerekli bilgileri var. Şuraya şimdi işlemcimize gelelim. Evet, bakın ilginçtir. Burada teminki J5'teki gibi şey yazmıyor. 32 modda çalıştı yazmıyor. Tam buraya kadar güzel. Bakın buraya geçtik. Yani işlemcimiz 8 çekirdek. ARM Cortex A3, A53, Kirin 620 var. Tamam, bunda bir sıkıntımız yok. 8 çekirdek bir işlemcimiz var. 1200 MHz'de çalışıyor. Herhalde totalde öyle. Tamam, komut kümesi yani işlemci 64 bitte çalışıyormuş. Hemen Android'e bakmak istiyorum ben. Bakalım Android'imiz 5.1 var, Lollipop var Android versiyonu. Şimdi bakıyorum. Bakın bir yerde 32 falan yazıyor mu? Onu görmek istiyorum ama. Ya şeyden de emin değilim. Belki Lollipop zaten 32 bitte kurulmuş da olabilir. 64 bit olmayabilir. Ama şu anda burada herhangi bir 32 bit falan görmedim ben. Ya da belki 32 bit yazmıyordur da kod yazıyordur. Bakın kernel mimarisi de yazıyor. ARMV7L'ymiş. Şu an bu cihazda sanki şey gibi, ilginç. Her şey olması gerektiği gibi gözüküyor. Hemen bakalım. Bakalım Verus Miner APK yüklemek istiyorum. Burada da demek ki şurada var. Evet, onu göstereceğim. Yükle diyelim bakalım. Bu son sürümü. Ben son sürümünü indirmiştim internet sitesinden. Zaten nasıl indireceğinizi göstermiştim. Bu videodan öncekinde nasıl indirileceğini anlatmıştım ben size. Evet. Belki de çalışacak. Bilmiyorum. Ha, evet. Şimdi bunda da niyeyse loading deyip takılıyor. Şu şekilde. Yani loading deyip, loading deyip takılıyor. Herhangi bir şey bilmiyorum. Geçmiyor. Yani işlemci bir sıkıntı yok. 64 bit çalışması da 64 bit. 32 mimarda çalışmıyor falan derken ama bu şurayı geçemiyor bu alet. Niyeyse burada takılı kalıyor. Hemen şöyle yapalım. Videoyu çok uzatmayacağım ama neyse keseriz, sorun değil. Şey yapalım. Eski versiyon yükleyelim. Belki eski versiyona çalışır.
Eğer buna da çalışmazsa muhtemelen Android'in yeni bir sürümünü bulabilirsem buna uygun olarak zaten J5'te şey zaten. Az önce gördüğünüz gibi şey yapmam lazım. Ona uygun ROM atmam lazım. 64 bit bir ROM atmam lazım. Bakın bu eski versiyon. 8, 7 çekirdeğimizi çalıştıralım. Bu cüzdan kimin cüzdanı bilmiyorum. Sadece hemen çalıştırsın diye 361 tane varmış. Start diyelim. Evet, yani bilmiyorum. Sebebini ben de bilmiyorum. Bakın bu normalde öbürü versiyon 5'ti. Bu 4.2. Ama çalışmıyor. Bunu sormak lazım ya. Bu verus geliştiricilerine falan niye burada takılıyor? Ben de bilmiyorum. Muhtemelen Android'in sürümünden falan da olabilir. Yani böyle de olabilir. Tem2 gibi de olabiliyor. Böyle de olabiliyor. Bir tane daha vardı. J7 var elimde. Bu da aynı şekilde. Bunu denemiş miyiz? Neyse hemen Ayda varmış zaten. Hemen buna da bakalım istiyorsanız. Evet, Ayda 64 zaten yüklemişim. Muhtemelen bunda da çalışmadı zaten. İşlemcimize bakalım. Bakın 8 çekirdek. Cortex A53 işlemci var. Ama bu alet de işlemci 64 bit olmasına rağmen 32 bit modda çalışıyor. Ondan dolayı da bu cihazla da herhangi bir maden işlemi yapamıyorum. Ama telefonun öyle bir özelliği var. Yani bu telefonda 64 bit ROM attığımda bu telefon madencilik yapabiliyor. 8 çekirdekli bir telefon. Tabi fiyatı da ucuza almıştım. 300-500 TL'lik bir telefon bunlar. Böyle 3000-5000 lira verdiğim telefonlar ya, zaten eski model bunlar. Aynı bu J7 şurada var. Bakalım sisteme bakalım. Evet, bu Samsung Galaxy J7, öbürü J5. J5 4 çekirdek ama 64 bit işlemcisi var ama 32 modda çalışıyor. Bu da aynı şekilde. Bu da 8 çekirdekli bir telefon ama 32 modda çalıştığı için herhangi bir kazıma başlatamıyorum. Android diyelim. Yani Marshmallow varmış ama maalesef bu telefonda da herhangi bir kazım işlemi yapamıyorum. Buna yükledim mi onu da bilmiyorum. Yüklememişim herhalde. Hemen yükleyelim. Evet, bunda da hiç uygulama yüklenmiyor bile. Yani işte anlatmak istediğim buydu. Şimdi her telefon çalıştıracak diye bir şey yok. 32 değil 64 bit işlemci olacak ve işletim sistemi de 64 bitte çalışması lazım.
O şekilde olursa telefonlar çalışıyor. Daha sonrasında şurada da kendileri bakın sıkça sorulan sorular var. PanceLab, GitHub.io, Verus Miner sekmesine girerseniz şuradakini yazarsanız herhangi bir telefon ile yapabilirsiniz. 64 bit CPU ve 64 bit işletim sistemi olması lazım diyor. Genellikle Android 7 sürümleri veya daha yüksek sürüm olması lazım. Benimki 5 ve 6 idi genelde, zaten görüyorsunuz. Takip sorusu ama neden 32 bit desteklemiyor demiş cihaz. Bunun için madencilik yazılımı mevcut değil diyor. 32 bit telefonların çoğu Verus blockchain'i gerektirdiği çözümü çözemez. Ve bu yönde onu desteklemeye gerek yoktur diyor. Daha sonrasında burada da zaten bir şey var. Şurada bir yer daha vardı. Uygulama diyor ki telefonum mayınlı değil, ne yapmam lazım? Yani uygun değil diyor. Cep telefonu çalıştığı sürece iyi bir pile sahip olduğu ve internete bağlandığı sürece 40 ekranlı olsa bile herhangi bir sorun teşkil etmez. Daha önemlisi 64 bit işletim sistemi ve CPU'ya sahip olması gerektiğinden bahsediyor. Burada da aynı şekilde telefon modeli 64 bit olması lazım. Bazı telefon üreticileri aynı benim telefonlarda olduğu gibi 32 bit ve 64 bit özellikle CPU kullanıyor. Ancak yalnızca 32 bit desteğiyle etkinleştirmişlerdir diyor. Bunun üzerine çalışmanın bir yolu 64 bit talimatlarını etkinleştirilen özel bir ROM yüklemektir diyor. Tabi ancak bu teknik bir beceriye sahip olmanız gerekiyor diyor. Tabi ben de çok yer takılıyorum. Yani bu TWRP falan var. Onları yükleyince yükleniyor ama ben bir iki telefonda başaramadım. Tekrar kurcalamam lazım. Çok çok uzun sürüyor. Evet, video çok uzun oldu zannedersem. Daha da uzatmak istemiyorum. Şimdi kabaca toparlayıp hemen videoyu son vereceğim. Tabi ondan önce lütfen takip etmeyi unutmayın. Ve beğen tuşuna da basarsanız çok çok sevinirim. Onu da söyleyeyim. Evet, neymiş demek ki 4 çekirdek 8 çekirdek olması önemli değil. 64 bit destekli olan bir işlemci olması lazım. Böyle bir işlemciniz varsa kazım yapmaya elverişli. İkincisi, işletim sisteminiz Android 7 ve üstü olursa daha iyi diyor. Burada kendisi zaten kendi sayfasında ve 7 ve üstü olsa da 32 bit değil 64 bit işletim sisteminin olması gerekiyor. Onda mutabıkız. Bunların olduğu sürece çalışır. Tabii ben de şurada Huawei P8 var biliyorsunuz. Az önce 64 bit işlemci 64 bit yani işletim sistemi gerçi orada bir ibare göremedim ama belki başka bir ayda 64 değil de belki başka bir program kursam muhtemel onu da göreceğim. Yani işletim sistemi 32 bit olduğunu göreceğim. Orada belki de gözden kaçırdım. Ben de göremedim. Eğer siz gördüyseniz hatırlatabilirsiniz. Şuradaydı, şuraya bak gibisinden onu da tekrardan bakarız. Ama kabaca olay bundan ibaret. Böyle bir telefonlarınız varsa ya da almayı düşünüyorsanız bu kriterleri göz önünde bulundursanız ona göre telefon alın ve telefon alır almaz kazıma başlarsınız. Şu an elimde 3-4 tane telefon var ama Hepsi 64 bit işlemcili ama 32 bit destekli kuruldukları için çok çok uğraşmam lazım. Ama yani her telefon içinde 3-5 saatim gidiyor ve bazen o kadar vaktim olmuyor. Ondan dolayı da bakamıyor diyebilirim. Evet, videonun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yorumları, soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.